ÖzAk işçisi yalnız değildir.
İnsanlık dışı çalışma koşullarına, örgütsüzlüğe karşı çıktık. En başta Özak patronu olmak üzere hiçbir patron karşısında bizim kendi haklarına sahip çıkan, her türlü baskıya rağmen birliğini bozmayan işçi görmek istemiyor. Biz işimize geri dönene kadar, tüm taleplerimizi kazanana kadar da üstümüzde önlüklerimiz bizim en güzel hikayemiz olacak. Birleşe birleşe kazanacağız. Özak işçisi kazanacak, işçi sınıfı kazanacak.
Bugün Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda direnen Özak işçilerinin 63. gününde büyük bir dayanışma örgütlendi. Atılan işçiler hakları için mücadeleyi, direnmeyi sürdürüyor ve bugün İstanbul işçi sınıfının diğer güçleri de onların yanında. Direnen işçiler kazanacak diye biz de onlarla birlikteyiz.